Kuran'ın Allah'ın sözü olduğunu ispatlayan pek çok mucizevi özelliği vardır. Bu özelliklerden biri ancak 20. ve 21. yüzyıl teknolojisiyle eriştiğimiz bazı bilimsel gerçeklerin 1400 yıl önce Kur'an'da bildirilmiş olmasıdır. Kur'an'ın indirildiği dönemde bilimsel olarak saptanması mümkün olmayan bu bilgiler, insanlara Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu bir kez daha ispatlamaktadır. Bugün sizlere Kur'an'da yer alan bu mucizelerden birkaçını anlatacağım. Kur'an'ın bir ayetinde rüzgarların aşılama özelliğinden ve bunun sonucunda yağmurun oluştuğundan bahsedilir. Konuyla ilgili ayet şöyledir. Ve aşılayıcılar olarak rüzgarları gönderdik. Böylece gökten su indirdik de sizleri suladık. Hicr suresinin 22. ayetinde yağmur oluşumundaki ilk aşamanın rüzgarlar olduğuna dikkat çekilmektedir. Oysa 20. yüzyılın başlarına kadar rüzgarla yağmurun yağması arasındaki tek ilişkinin rüzgarın bulutları sürüklemesi olduğu düşünülüyordu. Ancak modern meteorolojik bulgular rüzgarların yağmurun oluşumunda aşılayıcı rol oynadığını gösterdi. Rüzgarların bu aşılama özelliği şöyle gerçekleşir. Okyanusların ve denizlerin yüzeyinde köpüklenme nedeniyle her an sayısız hava kabarcığı oluşur. Bu kabarcıklar patladıkları anda milimetrenin %1'i çapında binlerce parçacığı havaya fırlatırlar. Aerosol adı verilen bu parçacıklar rüzgarlar sayesinde karalardan gelen tozlarla karışarak atmosferin üst katmanlarına taşınır. Rüzgarların bu şekilde yükseklere taşıdığı parçacıklar burada bulunan su buharıyla temas eder. Su buharı da bu parçacıkların etrafına toplanarak yoğunlaşır ve su damlacıklarına dönüşür. Bu su damlacıkları önce bir araya gelerek bulutları oluşturur, bir süre sonra da yağmur olarak yeryüzüne iner. Görüldüğü gibi rüzgarlar havada serbest halde bulunan su buharını denizlerden taşıdıkları parçacıklarla aşılar ve böylece yağmur bulutlarının oluşumunu sağlar. Eğer rüzgarların böyle bir özelliği olmasaydı, yüksek atmosferdeki su damlacıkları hiçbir zaman oluşamayacak ve yağmur diye bir şey de olmayacaktı. Burada önemli olan nokta ise rüzgarların yağmur oluşumundaki bu kritik görevinin asırlar önce Kur'an ayetinde bildirilmiş olmasıdır. Üstelik insanların doğa olayları hakkında hemen hiçbir şey bilmedikleri bir dönemde.
Kur'an'da yağmur ile ilgili bahsedilen bir diğer özellik de yağmurun belli bir ölçü ile indirildiğidir. Zuhruf suresinde şöyle bildirilir. Ki o belli bir miktar ile gökten su indirdi de onunla ölü bir memleketi diriltti ve her yanına hayat yaydı. Siz de böyle kabirlerinizden diriltilip çıkarılacaksınız. Yağmurdaki bu ölçü de yine çağımızdaki araştırmalarla tespit edilmiştir. Yapılan ölçümlere göre yeryüzünden bir saniyede 16 milyon ton su buharlaşır. Bir yılda bu miktar 513 trilyon ton suya ulaşır. Bu aynı zamanda bir yılda dünyaya yağan yağmur miktarıdır. Yani su sürekli bir denge içinde Allah'ın Kur'an'da bildirdiği gibi bir ölçüye göre indirilmektedir. Yeryüzündeki hayatın devamı da ancak bu su döngüsü sayesinde sağlanır. İnsan sahip olduğu tüm teknolojik imkanları kullansa dahi bu döngüyü asla yapay olarak gerçekleştiremez. Bu miktarda en küçük bir değişiklik bile olsa kısa bir zaman sonra büyük bir ekolojik dengesizlik ortaya çıkacak ve bu da hayatın sonunu getirecektir. Fakat hiçbir zaman böyle olmaz. Yağmur Kur'an'da bildirildiği gibi yeryüzüne her sene aynı miktarda inmeye devam eder. Bu örnekler göstermektedir ki Kur'an her şeyi yoktan var eden ve ilmiyle tüm varlıkları kuşatan Yüce Allah'ın sözüdür. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından yalan olarak uydurulmuş değildir. Ancak bu önündekileri doğrulayan ve kitabı ayrıntılı olarak açıklayandır. Bunda hiç şüphe yoktur. Alemlerin Rabbindendir.